Basel'den herkese merhaba. Biz küçük bir Avrupa turumuzun son ayağı olan Basel'deyiz. Bir günümüzü Basel'e ayıracağız. Şu an Münsterplatz'dayız ee, ve Basel Manastırı da tam olarak bu e, meydanda bulunuyor. Eğer kışın gelirseniz de Christmas Market de bu meydanda oluyor. E, ama şu an pazar olduğu için boş tabii.
Ryan Little.
Evet, Basel Manastırı'nın içindeyiz şu an. Basel Manastırı'na girmek ücretsiz. Haftanın her günü yediye kadar buraya gelip ücretsiz gezebilirsiniz. Çok güzel bir avlusu var ve hemen arkasında Ren Nehri'ni panoramik bir şekilde gören bir bahçesi var. Burada Ren Nehri'ni izleyerek bir keyif yapabilirsiniz aynı zamanda. İsviçre'de dört farklı resmi dil var. Direkt devlet tarafından tanınmış ve resmi olarak kabul edilmiş diller bunlar. Almanca, İtalyanca, Fransızca ve Romanşça. Romanşçayı biz de ilk duyduğumuzda çok garipsemiştik. Ee, en eski dillerden biriymiş. Latince'ye çok benziyor. Kuzey İtalyanca ile Latince'nin bir karışımı gibi. otuz altı bin kişinin konuştuğu bir dilmiş ve resmi olarak tanınmış. Burada da duvarlarda bulunan yazılarda bolca Romanşça'nın örneğini görebilirsiniz. Ee, biz açıkçası herhangi bir dile benzetemedik. Enteresan bir yapısı var ama Basel Manastırı gerçekten bu zamana kadar gördüğünüz manastırların arasından biraz daha ayrışıyor. Ee, o yüzden burayı görmeden dönmeyin. Evet, Basel'in pazar meydanında bulunan hükümet binasına geldik. Ee, burası dış cephesinde e, bordo bezeli, içerisinde de e, çok güzel işlemelerin olduğu, aynı zamanda heykellerin olduğu bir hükümet binası. Burası hükümet binası olarak kullanılıyor ve Basel fotoğraflarına baktığınızda en güzel fotoğraflar da bu binanın önünde çıkıyor. O yüzden e, geldiğinizde pazar meydanında buraya uğrayabilirsiniz ve içerisine girmek de ücretsiz.
Ryan Little.
İnanılmaz bir yere kahve içmeye oturduk. Ren Nehri kenarına e, geldik. Burada seyyar bir kahveci, Um Kafe diye geçiyor. Kahveleri yani inanılmaz lezzetli. İçtiğim en iyi kahvelerden biri olabilir. Böyle sandalyeleri var. Nehirin kenarına çekip burada oturabiliyorsunuz. Şu an bulunduğumuz ortamdan, insanlardan o kadar zevk aldım ki eğer yolunuz gerçekten düştüğünde mutlaka nehrin karşısına geçip bir kahve için.
Ryan Little. <laughs>
Sokaklar biraz olsun hareketlendi Eriç.
Evet. Pazar günü Basel'de bütün mağazalar kapalı. Onu söyleyelim önce. E, marketler falan da kapalı. E, orada biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. O yüzden pazar günü buna e, dikkat edin. Restoranlar açık, kafeler açık. E, sokak da çok canlı. Fakat ona rağmen hiçbir yer açılmadı. Bu da enteresan. E, magnet alacaktık. Maalesef magnet bulamayacağız gibi duruyor. Son şans bir havalimanından bakacağız ama şu an için zor duruyor. Bakalım nasıl yapacağız.
Bir de pazar günleri burada insanlar spora, kendileri spora vermişler.
Yani on kişi gördüysek burada on kişinin sekizi koşuyordu.
Dokuzu spor yapıyor. Evet.
Ee, ve geri kalan ikisi de böyle ailesiyle falan zaman geçirmeye ayırmıştı. Yani hep söylerler ya İsviçre biraz huzurlu bir memleket diye. Sanırım hakikaten doğru yani.
Evet, şimdi Spalentor'un tam içindeyiz. Spalentor burada e, Basel'in eski zamanlardan kalma surların kapılarından biri ve aynı zamanda Basel'in en güzel mahallelerinden birine doğru çıkabiliyor. E, bazen böyle çok şeyler, eski evleri bulamayabilirsiniz. Onları bulmanız için de size bir tavsiye. Hükümet binası, o kırmızı hükümet binasının e, solundan yukarı doğru çıktığınızda çok güzel bir mahalleye denk geliyorsunuz. Muhtemelen Basel'in Old Town'u da orası. Evet, aynı Amsterdam'daki gibi Basel'de de bisiklet kullanımı çok yoğun. Ee, biz havalimanında ilk indiğimizde çok ayrı, özel, bayağı katlı bir bisiklet otoparkı vardı. Otopark denmez tabii, bisiklet parkı vardı. Aynı şekilde tren garının orada da özel bir alanda bisiklet parkı vardı. Yine burada gördüğünüz gibi yüzlerce bisiklet var. Ve genelde de bisikletler hep arkalarında bir tane çocuk koltuğu oluyor. Ee, insanlar aileleriyle burada bisikletle zaman geçirmeyi çok seviyorlar. Bisiklet gerçekten kültürleşmiş ve her sokakta istisnasız bisiklet yolları ayrılmış. Herhalde bizim bu duruma erişmemiz için elli yıl falan gerek sanıyorum. Evet, şimdi Basel tren istasyonunda böyle yine bagaj bırakmalık yerler var. bir altı saat arası on iki İsviçre frangı. Normalde bagaj bırakma yerlerinde bu kadar valizin sığdığı başka bir şey yoktu. İlk defa bu kadar büyük valiz bırakma alanları gördük. O yüzden on iki frank çok büyük bir rakam değil bence burası için. Çünkü biz mesela Nürnberg'de bıraktığımızda sığmadığı için mecbur iki tane aldık. İki tane aldık. Yine bu fiyata geldi. Ee, sonrasında da e, böyle bir fiş veriyorlar size. Kapağı kapattıktan sonra böyle bir fiş veriyorlar ve bu fişi e, altı saat sonra gelip burada okutup e, kapağı açıp valizlerinizi alabiliyorsunuz.
Nerede burası?
Nerede burası? Tren istasyonunda. Tren istasyonunda alt katta. Böyle Basel gibi yerlerde ve daha pahalı yerlerde böyle güzel bir trik var. Haberiniz olsun. Şöyle evden sallama çay getiriyorsunuz, tamam mı? Biz bunu gerçi e, gittiğimiz yerlerde bazen çay bulamıyoruz ve ben biraz çay tiryakisi olduğum için o yüzden getiriyoruz. Ama şöyle de bir işe yarıyor. Örnek veriyorum, havaalanındasınız ve dediler ki çay ne bileyim beş euro, altı euro görebiliyorsunuz öyle. Yani çaya gidip bir bardak çaya yüz yirmi lira vermenin de bir manası yok. Şöyle alıyorsunuz yanınıza, tamam mı? Sonra gidiyorsunuz, diyorsunuz ki Can I take a hot water please diyorsunuz. Ya bu zamana kadar hiçbir para isteyeni görmedik. Şimdi Basel'den aldık. Basel'de de para istemediler. E, genelde de para istemiyorlar. Ve şöyle bir bardak çayı bedavaya içmiş oluyorsunuz. Bu e, trik de size bizden hediye olsun. Evet, Basel seyahatimizin de sonuna geldik. Böylece dokuz günlük mini Avrupa turumuzu Basel'le beraber sonlandırmış olduk. Biz şimdi İstanbul'a geldik. Kolmar'dan Basel'e geçtiğimiz için havalimanından şehir merkezine olan ulaşımı size söylememiştik. Şimdi onu da söyleyelim. elli numaralı otobüslerle hem Basel tren istasyonunun önünden hem de havalimanından önün, havalimanının önünden şehir merkezine gidip gelebiliyorsunuz. Ücreti de iki buçuk euro. Ee, burada bilgilendirmiş olalım son olarak. Basel seyahatimiz de bitti. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.